Herkese merhaba arkadaşlar. Rüzgar bu ne? Atma atma. Atma, bekle bir, bu ne? Bak burada toplar varmış. Bak burada sakız varmış. Burada tobi top varmış. Kaç paraymış? üç lira mı? At bakalım. Bir. Bir tane daha. Ha, olmuyor mu? At. Ana olmuyor Rüzgar bu. Ver bir de ben deneyeyim. Ver bakalım. Ver bakalım. Bana ver bana. Bana ver. Bana ver. Ama bu kabul etmiyor. Rüzgar. Ya kabul etmiyor. Olmuyor. Top alalım mı?
Evet.
Top alalım. Top. Top alalım mı? Al. Hadi topunu at bakalım. At hadi.
Olacak mı?
Aa bir. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha. O düştü. Düştü. Evet iki. Evet üç. Aa gel. Geliyor mu? Evet bakalım. Evet geldi. İçinde. Gördün mü? Evet. Oldu mu? Bakalım bir. Aferin Rüzgar'a. Ne? Başka yok. Abi bir tane de şundan alalım mı? Sakız da alalım bir tane.
Evet.
Hadi sakız da alalım. Hop. Aa düştü. Al onu. Evet bir. Bir tane daha. Evet iki. Bas düğme. Aferin. Aferin. Aa geldi. Geldi.
Teşekkürler.
Abi iki tane verdi. Gördün mü?
Evet.
Aferin Rüzgar'a. Çok eğlenceliymiş bunlar Rüzgar. Gördün mü?
Ben bu olmuyor.
Bak bir tanesi üç. Ama top top vermedi. Top top niye vermedi? Bak burada da varmış.
Buldum. Buldum. Bu, o da buldum.
O da mı var?
Bunu cebine koy.
Ver cebime atalım onları. Ver. Tamam.
Sakız da.
Aa burada da varmış. Ama bozuk paramız bitti ki. Bozup gelelim, tamam mı? Tamam, bozup gelelim. Hadi görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.